Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bizleri Ramazan'a kavuşturan Rabbimize hamd ediyor. Ramazan'la ilgili büyük müjdeleri bize veren Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, onun aline ve ashabına, kıyamete dek onun yolunda gidecek olanlara salat ve selam ediyoruz. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayımız mübarek olsun. Allah'ım Recep ve Şaban'ı bize mübarek kıl ve bizi Ramazan'a kavuştur diye 2 aydır dua ediyorduk. Ve elhamdülillah Rabbimiz bizleri Ramazan'a kavuşturdu. Kendisinden günahsız bir şekilde çıkabileceğimiz, günahlarımızdan arınmış bir şekilde çıkabileceğimiz, bizler için çok büyük mükafatların bizlere vaat edildiği Ramazan ayına kavuştuk ve bu bizler için çok büyük bir nimet.
Rabbimiz vermiş olduğu her nimete bizlerin şükretmesi gerektiğini bizlere bildiriyor. O zaman değerli kardeşlerim, kavuşmuş olduğumuz bu Ramazan ayı da bizim şükretmemiz gereken en büyük nimetlerden bir tanesi. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde bu ayla ilgili olarak bizlere bir müjde veriyor. Diyor ki, kim inanarak ve ecrini sadece Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahları bağışlanır müjdesini Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere veriyor. Yani bizlerin müminler olarak zaten gayemiz Rabbimizin rızasını kazanmak, zaten gayemiz günahlardan uzak bir hayat yaşamak, zaten gayemiz hesap gününde yüzlerimizi karartacak, yüzlerimizi kızartacak, günahlarımızdan arınmış bir şekilde Rabbimizin huzuruna çıkmak olduğundan dolayı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu müjdeyi bizlere veriyor ve Rabbimiz de bizlere sağlık, sıhhat verdi. Rabbimiz bizlere ömür verdi ve bu Ramazan ayına kavuştuk. Bu kavuşmamızdan dolayı da Rabbimize şükretmemiz gerekiyor. Rabbim şükredenlerden olabilmeyi hepimize nasip eylesin. Tabii ki her nimetin şükrünün de kendi cinsinden olması gerekir. Nasıl olacak bu? Yani bizler bu Ramazan ayına kavuştuk, Ramazan ayına eriştik, bu Ramazan'ı idrak edeceğiz. Biz bu Ramazan'ı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bizlere öğrettiği şekilde, Rabbimizin bizlere emrettiği şekilde geçireceğiz, değerlendireceğiz ki bu aya ulaşmamızdan dolayı Rabbimize şükretmiş olalım. Değerli kardeşlerim, Ramazan bir aylık bir kamptır bizler için. Ve bu kampın neticesinde, bu bir aylık kampın neticesinde hayatımızı şekillendireceğimiz, hayatımıza yön vereceğimiz bir kamptır. Yani bizim Ramazan'a bu gözle bakmamız gerekir. Şöyle hepimiz kendi kendimize sormalıyız. Bu Ramazan'a kavuştum, Ramazan geldi, Ramazan mübarek bir aydır. Her tarafta bu yazıları görüyoruz. Bizlere gelen mesajlarda görüyoruz, sosyal medyada görüyoruz, televizyonlarda görüyoruz. Arkadaşlarımızla karşılaştığımız zaman birbirimizin Ramazan'ı mübarek olsun diyoruz. Ama şöyle kendi kendimize bir sormamız gerekir. Ne diyeceğiz kendi kendimize? Hani Ramazan benim için ne ifade ediyor? Ramazan geldiği zaman, bu Ramazan geldi diye acaba bir stres içerisine mi girdim? Sabahtan akşama kadar aç susuz kalacağım.
Bir aksaklık oldu, özür diliyoruz hepinizden. Tabii canlı yayın olunca bu tür aksaklıkları yaşamamız normal ve doğal. Bir de bu işe yeni başladığımızdan dolayı bu tür şeyler yaşayabiliyoruz. Hepinizden özür diliyoruz. Şurada kalmıştık. Ramazan'ı en güzel şekilde değerlendirebilmek için bizim bir plan program dahilinde Ramazan'ı geçirmemiz gerekir. Niye plan program dahilinde? Şimdi normal bir iş yapacağımızda dahi, yani evden çıkıp da bir yere gideceğimizde hep şunları hesaplarız ve düşünürüz. İşte saat kaçta çıkacağız, yanımıza hangi eşyaları alacağız, nasıl gideceğiz, nasıl geri döneceğiz, bunların hep bir planını programını yaparız. Okula gideceksek hangi derslerimiz var, hangi kitaplarımızı, hangi defterlerimizi yanımıza alacağız, bunları düşünürüz. O zaman bir Müslüman yani böyle kendisi için önemli olan bir zaman dilimine girerken plansız ve programsız bir şekilde ya Ramazan geldi, orucumuzu tutarız, namazlarımızı kılarız, Ramazan'da geçer gider düşüncesiyle bu Ramazan'a heba etmemeli. Eğer biz plan program yapmazsak, yani gelişi güzel yaşayacak olursak, bu Ramazan'ı gelişi güzel yaşayacak olursak Ramazan'ı şeytana ve nefsimize heba etmiş oluruz. Bizim yapmadığımız planı şeytan ve nefsimiz, heva ve hevesimiz bizim için yapar ve biz maalesef ki o zaman Ramazan'ı heba edenlerden oluruz. Heba etmemek adına bu Ramazan'da yapabileceğimiz şeyleri herkes kendi imkanı ölçüsünde yapabileceği kadarıyla, başarabileceği kadarıyla herkes kendisine bir plan program oluşturmak zorunda. Dediğimiz gibi eğer planımız olmazsa, bir programımız olmazsa, bir Ramazan programımız olmazsa Ramazanımızı Allah korusun heba ederiz. Peki nasıl bir program yapabiliriz? Hani bir örnek teşkil etmesi açısından sizlerle 4 ana madde üzerinden bir plan program, Ramazan programı yapmaya gayret edelim inşallah. Öncelikle yapabileceğimiz ilk şey günahlardan uzak durmak, günahı terk etmek. Çünkü hayatımızda günah varsa o günahların yerini Ramazan'daki hayır ve hasenatla dolduramayız.
Günahları hayatımızdan çıkarmadığımız sürece o günahların yerini dolduramayız. Bu sefer Ramazan'dan istifade edememiş oluruz. İkinci olarak salih amelleri bu ayda özellikle artırmamız gerekiyor. Üçüncü olarak kendimiz için, herkes kendi durumuna göre, söylemiş olduğumuz gibi kendi aile yapısına göre, zamanına göre bir ev planı oluşturmak zorundayız. Ve dördüncüsü de Rabbimizin bizlere bahsetmiş olduğu Ramazan fırsatlarını en güzel şekilde değerlendirmeliyiz. Şimdi bunları madde madde açacak olursak günahları terk etmek zorundayız dedik. İlk hedefimiz Ramazan programımızda ilk hedefimiz günahlarımızı terk etmek. Şimdi bir Müslümanın Ramazanını berbat edecek 3 tane önemli etken var. Bunlardan birisi televizyon, ikincisi internet ve üçüncüsü de hedefsiz ve gayesiz insanlar. Televizyon, internet, hedefsiz ve gayesiz insanlar. Bizler bu Ramazan'da kendimize televizyon prensipleri edineceğiz. Hani normalde de zaten hayatımızda bunun olması gerekir. Hani bir Müslüman rastgele açtığı bütün kanalları izleme, çoluk çocuğuyla birlikte izleme gafletini göstermemesi gerekir. Ama buna Ramazan'da daha fazla dikkat etmesi gerekir. Bundan dolayı sohbet ve hatim programları dışında, yani bize Ramazan canlılığı katacak programlar dışında, bizim imanımızı güçlendirecek programlar dışında, bizi Rabbimize yaklaştıracak programlar dışında, işte tartışma programlarıdır, gereksiz haber programlarıdır, özellikle bizim aile yapımıza ve dinimize, imanımıza zarar veren işte bu kadın programlarıdır, diğer değişik programlardır. Bunlardan mutlaka ama mutlaka uzak durmamız gerekir. Hani televizyonumuza bir çeki düzen vermemiz gerekir, bir prensip edinmemiz gerekir bunu kendimize. Ayrıca burada şunu da zikretmemiz lazım ki hani birçok program yapılıyor. Ramazan geldi diyerek programlarda değişiklik yapılıp birçok programlar yapılıyor. Dini program adı altında programlar gerçekleştiriliyor ama maalesef ki hani bizim imanımıza bir şeyler katacak, bizim Ramazanımıza bir şeyler katacak, bizim salih amellerimize bir şeyler katacak programlar olmayabiliyor. O zaman Müslüman biraz uyanık olacak ve izlediği programların da sadece dini yapıda görünmesiyle de görünmesine de kalmayacak. Hani bir bakacak Müslüman şöyle, bu program bana bir şeyler katıyor mu? Benim Ramazanıma bir şeyler katıyor mu? Dinin aslını bana öğretiyor mu? Yoksa bidatlerden, hurafelerden, hikayelerden veya beni Allah'ın kitabından, peygamberin sünnetinden uzaklaştıracak şeylerden mi bahsediyor diye Müslüman izlemiş olduğu programlara da bir dikkat etmek zorundadır. Bunun yanında internet prensiplerimizin de olması gerekir. Nasıl ki televizyon prensiplerimizin olması gerekirse internet prensiplerimizin de olması gerekir. <clears throat> Bu ayda nasıl ki bedenimize oruç tutturuyorsak sosyal medya orucu tutmamız da gerekir.
Çünkü bugün bizi gaflete düşüren, bugün bizim gözlerimizin günaha girmesine sebep olan, bugün bizim işte yaptığımız yorumlarla, yaptığımız paylaşımlarla belki kul hakkına girmemize sebep olan sosyal medyadan da biraz kendimizi uzak tutmamız gerekir. Şimdi nasıl yaparız bunu? Hani normal zamanlarda zaten bunu kullanıyoruz ama Ramazan'ın geldiği zaman bu kullanımı azaltmamız lazım. Telefonlarımızda hepimizin çeşitli programlar var. Hani hangi uygulamaya ne kadar girmişiz, ne kadar girebiliriz, bunları ayarlayabileceğimiz programlar var. Burada da kendimize bir hedef belirlememiz lazım ve sosyal medyayı da azaltmamız kesinlikle gerekir kardeşlerim. Bunun yanında hedefsiz ve gayesiz insanlar da maalesef ki bizim için bir sıkıntıdır. Hem Ramazan'da hem de Ramazan dışında. Yani böyle insanlarla yapmış olduğumuz arkadaşlık, böyle insanlarla oturup kalkmamız bizlerin Ramazan'ımızı heba etmemize de sebep olur. Çünkü hedefi ve gayesi olmayan, Ramazan'dan istifade etmeye çalışmayan, böyle bir düşüncesi, böyle bir gayreti olmayan insan iftara kadar geçireceği boş bir zaman olarak kendisine gördüğü o zaman dilimini bizim yanımızda, bizimle birlikte geçirmeye çalışabilir. Bunun yanında bizi gıybete, dedikoduya, iftiraya sürükleyebilir. Bunun yanında çeşitli tartışmalara bizleri sürükleyebilir. Bundan dolayı özellikle bu Ramazan ayında hedefsiz ve gayesiz insanlardan da elimizden geldiğince uzak durmaya çalışalım. Dediğimiz gibi ilk hedefimiz bizleri günaha götürecek olan zeminlerden, insanlardan, yapılardan, aletlerden elimizden geldiğince uzak durmaya gayret gösterelim inşallah. İkinci hedefimiz de Ramazan'da salih amellerimizi artırmak olsun. Nasıl olacak bu? Özellikle yatsı ve sabah namazlarımızı mutlaka cemaatle kılmaya gayret gösterelim. Şimdi değerli kardeşlerim, bir salgın süreci yaşıyoruz ve bu süreçte geçen yıl camilerimiz tamamen kapalıydı. Camilerimize hiç gidemedik maalesef. Bu yıl camilerimiz 5 vakit açık ama teravih namazlarımızı camilerimizde kılamayacağız. Bu bizde bir gaflet meydana getirmesin. Yani camide teravih yok, gitmeyelim düşüncesi kesinlikle bizde oluşmaz. Camide teravih yok ama 5 vakit farz namaz var. 5 vakit farz namaz var. Geldiğimiz zaman evde de mutlaka teravih namazlarımızı yapabiliyorsak ailemizle birlikte cemaatle kılmaya gayret gösterelim. Hani bizim niyetimiz iyi olursa ki Ramazan'ın öncesinde biz teravih namazlarımızın hepsini camide kılmayı düşünüyorduk. Bunu planlıyorduk ama nasip olmadı. Aynı gayreti biz evimizde kılarak gösterirsek Rabbimiz bizlere cemaatle kılmış gibi sevap yazacaktır. Rabbimiz bizlere camide kılmış gibi sevap yazacaktır. Ki bunun müjdesiyle ilgili birçok hadis-i şerifleri de biz biliyoruz zaten. Daha fazla uzatmamak adına burada bu konuya son veriyorum.
Günlük mutlaka hepimizin bu Kur'an ayında bir Kur'an virdi olsun. Mutlaka bir mukabele okuyalım. Okuyabildiğimiz kadarıyla, yani yapabildiğimiz kadarıyla mutlaka en azından bir hatim inelim. Bunun yanında yapabiliyorsak bir meal okuyalım. Baştan sona kadar meali okuyalım. Keşke yapabilsek de bir tefsiri baştan sona kadar bitirebilsek. Ama bunu yapamıyorsak da en azından sürekli namazlarımızda okumuş olduğumuz Fatiha suresinin özellikle Fil suresinden aşağıya kadar olan 10 tane kısa surelerin tefsirlerini okumaya gayret edelim. Bunun yanında yapabiliyorsak bir Furkan suresi olur, Yasin suresi olur, Hucurat suresi olur. Yapabildiğimiz kadar surelerin tefsirlerini de okumaya inşallah gayret sarf edelim. Ve bunun yanında bizim günlük belli zikir virtlerimiz de olsun. Gerçekleştireceğimiz zikirlerimiz de mutlaka olsun. Bunu yeri gelir bir odaya çekilerek yaparız. Yeri gelir yürürken yaparız. Yeri gelir hanım kardeşlerimiz yemeklerini pişirirken yaparlar. Ama mutlaka bu mübarek ayda bizim dilimizden zikir düşmez. Normalde de Müslümanın zaten dilinden zikir düşmeyecek ama bu ayda kendimizi inşallah buna alıştırmaya gayret edelim. Ve sahura kalktığımız zaman da mutlaka teheccüd namazımızı kılalım. Bunu da ihmal etmeyelim. Hani yorgunuz, uykusuzuz, gecenin o saatinde Rabbimizin emri olduğu için sırf Rabbim emretti diye sahura kalkıyoruz. O kalkışımız bizim için bir bereket olsun ve bir ay boyunca kalktığımız her sahurda mutlaka, yani iki rekatta olsa teheccüd namazı kılmaya gayret gösterelim. Uyumayan kardeşlerimiz oluyor. Onlar da sahurlarını yapmadan önce veya sahuru yaptıktan sonra imsaktan önce mutlaka iki rekat nafile namaz, teheccüd namazı kılmaya gayret göstersinler. Ve bu ayda yapabileceğimiz, arttırmamız gereken salih amellerden bir tanesi de infak olsun kardeşler. Hepimizin evinde bir kumbaramız olsun. Çocuklarımızla birlikte bunu adet edinelim. Her gün az da olsa atabildiğimiz kadar, bırakabildiğimiz kadar o kumbaraya bir şeyler bırakalım. Şimdi verirken de az veya çok diye düşünmeyelim. Kabul edeni, alanı Allah olduktan sonra vermenin azı veya çoğu olmaz. Çünkü biz Rabbimize veriyoruz. Çünkü biz verebildiğimiz kadar verdiğimizi Rabbimizin bildiğini biliyoruz. Bundan dolayı az da olsa günlük infaka kendimizi ve çocuklarımızı alıştırma gayreti içerisinde olalım inşallah. Üçüncü hedefimiz de Ramazan için bir ev planımız olsun. Evimizde eksik olan güzellikleri evimize ekleyelim. Ve evimizde yanlış olan o yanlışlıkları, kötü huyları da evimizden çıkarmaya gayret edelim. Nedir? Mesela başta söyledik, televizyona, internete, telefona bir dur demesini bilelim. Gıybete, tartışmaya ve küskünlüğe kesinlikle son vermeye gayret edelim.
Namazlarımızı cemaatle kılalım. Kur'an tilavetine önem verelim. Yapabiliyorsak mukabelemizi hani camilerimizde takip ediyoruz. Bunun yanında evde aile fertleriyle birlikte de mutlaka bir mukabele yapmaya gayret gösterelim. Ve haftalık sohbetlerimiz olsun. Bu sosyal medyadan da olur, başka yerden de olur. Takip ettiğimiz sohbetlerimiz mutlaka olsun. Duayı, istiğfarı ve zikri de inşallah artırmaya çalışalım. Ve dördüncü hedefimiz de Ramazan fırsatlarını değerlendirmek dedik. Nefis muhasebesi yaparak, tevbe istiğfar ederek, Kur'an'ın kendisinde inmiş olduğu bu ay olan Ramazan ayında Kur'an'la daha fazla hemhal olarak, söylemiş olduğumuz gibi mukabeleyle, meal okuyarak, tefsir okuyarak inşallah Ramazan'ı en güzel şekilde değerlendirmeye çalışalım. İftarıyla, sahuruyla bu Ramazan'ı bereketli geçirmek için gayret edelim. İftar sofralarımızın, dualarımızın kabul edildiği anlar olduğunu kesinlikle unutmayalım ve gaflet içerisinde olmayalım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Ramazan'a erişip de o Ramazan'dan günahlarından kurtulmuş olarak çıkamayanların burnu yere sürtülsün hitabına muhatap olmamak için elimizden gelen gayreti gösterelim. Hani biz biliyoruz ki bizim niyetimiz iyi olduğu sürece, bizim niyetimiz Rabbimizin rızasını kazanmak olduğu sürece Allah bize yardım edecektir. Her konuda yardım edecektir. Açlığımıza da, susuzluğumuza da, sinirimize de, konuşmamıza da, çalışmamıza da yardım edecektir. Yeter ki bizim niyetimiz halis olsun. Yeter ki bizler bu Ramazan'dan istifade etmeye çalışalım. Ama dediğimiz gibi bunu plansız ve programsız yapmayalım. Elimizden geldiğince hepimiz kendimize ailecek bir program oluşturalım. Ve bu programı da aksatmadan inşallah en güzel şekilde uygulamaya gayret edelim. Burada süremiz doluyor sevgili kardeşlerim. Şu hatırlatmada da bulunalım. Derslerimizin saatini 20 dakika olarak tuttuk ki amacımız hani bu dersi dinledikten sonra kardeşlerimizin yatsı namazına camiye yetişebilmeleriydi. Bundan dolayı her gün bu ekranlarda sizlerle buluşacağız ve 20 dakikalık sohbetler yapacağız inşallah. Rabbim Ramazan'dan en güzel şekilde istifade edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Ömrümüz ve ömrünüz bereketli olsun. Ramazanınız mübarek olsun.